Soracak.
Sana Müslüman mısın? Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Namaz kılmadığında soracak mı?
Soracak.
Bu adama vermeyene Allah soracak.
Erdoğan'a değil mi? Tayyip Erdoğan'a değil mi?
Doğru diyorsun.
Görülmemiş. Benim yaşım doksan bir. Böyle bir adam gelmez. Yazın defterinize. Ben Beyşehirliyim. Böyle bir adam gelmez.
Gelmez. Biz de biliyoruz dede.
Türkiye'yi bıraktı da bütün düşmanları da iyiliğe davet ediyor. Silahla bıraktırıyor.
Öksüze yetime bakıyor.
Ya bu adam reis cumhur oldu başka? Halen yine çalışıyor.
Yaranamadı.
Ama yazıklar olsun bilmeyenlere. Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Cahil millet, gafil millet. Bunlar unutma. O bir alemde ama olarak gözler görecekler. Diyecekler ki Allah'ım ya biz dünyada gözümüz falan kör değildi. Siz beyaza siyah dediniz.
Evet.
Siyaha beyaz dediniz diye ama olacaklar.
Evet. Evet. Nankör, nankör insanlar.
Başında birinci
O adama çok büyük nankörlük yaptılar. O adamın hakkını yediler.